Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar hayatınızdaki insanın aklında ya da hayatında başkasının olduğunun işaretlerine dair başlıklar var. Şimdi son zamanlarda farkındasınız, bir şeyler yolunda gitmiyor. Yani bir şeyler ters gidiyor. Ama ya paranoya mı yapıyorum acaba? Ya da fazla mı iyimser düşünüyorum diye düşünüyor olabilirsiniz bu süreçlerde. Şimdi hayatınızdaki insan son zamanlarda ne yapıyor? Sizle konuşmalarını azaltıyor, mesajlaşmalarını azaltıyor, sarılmaları, dokunmaları azalıyor böyle zamanlarda. İşte ve sizi merak etmiyor ve işte üzüldüğünüz zaman özellikle bu önemli. Bakın, yanınızda olma çabası olmuyor ya da sizi mutlu etmek için bir çaba sarf etmiyor. Partner bayağı bir uzak duruyor ve sizle hayatından uzak tutuyor. Planlar yapmıyor. İşte böyle bir dönemdeyseniz ve kafanızda çok karıştıysa size şöyle bir soru sorayım arkadaşlar. Sizin için insanlar paranoyaksın sen derler mi? Eğer demiyorlarsa lütfen iç sesinize güvenin ya da ya sen çok iyimser bir insansın diyorlarsa da kötümser düşünceler konusunda evet, bireysel burada bir problem var. Yani partnerinizin yaptığı şeyler gerçekten ilişkiye ve size zarar veriyor. Yani siz paranoyak değilsiniz, siz gereğinden fazla iyimsersiniz. Çünkü partner bu duygusal boşluğu nerede dolduruyor bilmiyorsunuz. Partner çünkü ulaşmaya çalıştığınızda telefon görüşmelerini kısa tutuyor, size gereğinden fazla öfkeli davranıyor. Arıyorsunuz duşta, tuvalette ya da işte şarjı bitmiş oluyor ya da işte bir başka görüşmede oluyor. Ya bir şekilde telefonları sizden saklıyor. Umrunda değil misiniz gibi davranıyor. Evet, bu süreçler bunları getiriyor arkadaşlar. Yani aklında ya da hayatında biri varsa yanınızdaki insanın maalesef size kötü davranmaya başlıyor. Sizi umursamamaya başlıyor. Sizinle ilgilenmemeye başlıyor. Burada tabii hani dedim ya, paranoyak değilseniz, normal hayatınızın akışı içerisinde kimse size sen paranoyak bir insansın demiyorsa, hatta iyimser bir insansın sen diyorsa lütfen iç sesinize kulak verin. Hani meşhur bir söz var ya, yanlış düşünebilirsin, yanlış konuşabilirsin, yanlış anlayabilirsin ama yanlış hissedemezsin. O yüzden lütfen iç sesinize, hislerinize kulak verin ve partner bu şekilde sizi umursamaz şekilde davranıyorsa, yani bu durum içerisinden çıkmak için hamleler yapın, onu anlamak için hamleler yapın. Peki ne yapabiliriz biz bu durumda? Örneğin arkadaşlar şöyle bir hamle yapabilirsiniz. Partnerle otururken birinci hamleniz bu olsun. Ona bir arkadaşınızın partneri tarafından aldatıldığını söyleyin.
Tamam. Bunu söyledikten sonra tepkilerine bakın lütfen. Yani arkadaşınız aldatılmış ve siz bu konuyu onunla paylaşıyorsunuz. Partneriniz burada gerilecek arkadaşlar. Yakalanmış gibi hissedecek. Beden dilini iyi okuyun lütfen. Üstünü başını düzeltmeye başlayacak. Tamam. Burada biraz gergin olacak. Gözlerini aşağı düşürecek. Ellerini oturduğu yerde masa varsa masanın altına alacak ya da ellerini size açık bir şekilde konuşmayacak. Bakın kapatacak. Tamam. Göz temasından uzaklaşacak. Eğer böyle bir halt karıştırıyorsa sizinkisi ne yapıyormuş? Beden diliyle bize gergin, gerilmiş tepkiler veriyormuş ve ona şöyle deyin birdenbire beden dilini okuduktan sonra, ya son zamanlarda da aynı ona davrandığı gibi davranıyorsun sen bana. Aramıyorsun, sormuyorsun, uzak duruyorsun, mesafe koyuyorsun, hep yoğun ve yorgun oluyorsun. Orada bakın gözlerinde böyle bir korku var mı? Ya da öfkelenecek arkadaşlar. Bir öfke var mı? Yakalanmışçasına öfke ve korkuyla karşılaştığınızda evet partnerle ilgili hani orada gelen tepki normalde ne olmalı? Ya hayatım öyle şey olur mu? Bu aralar biliyorsun işte ekstra şu iş oldu, bu iş oldu. Ya seninle çok ilgilenemedim, kusura bakma diyecektir. Ama ne saçmalıyorsun sen be, öyle şey mi olur? Yükleniyor bakın size, yükseliyor. Suç bastırı yapmaya çalışıyor. Burada bu ihtarı biz vermiş oluyoruz karşı tarafa. Şimdi bir dolansın bu arkadaşlar. Yani arkadaşınızın da zaten onu bıraktığını, öfkelendiğini, gerildiğini, bastığını onu suçüstü belirtin. Olayı biraz böyle yükseltin, anlatın, veriyi yüklemiş olalım, yollayalım partneri biraz dolansın bakalım. O süreçte yani siz onun kıymetlisiyseniz zaten anında olayla ilgili hani size odaklanacak, aa nasıl olmuş böyle bir şey diyecek, göz temasında bulunacak, gerilmeyecek, ellerini açacak, konuşacak. Ama bir şey saklıyorsa, aklını karıştıran biri varsa ya da hayatında biri varsa dediğim gibi o beden dili tepkilerini verecek size. Tamam, biz böyle bir ihtar çekmiş olduk partnere. Partner bakalım akabinde nasıl davranacak bize? Yani bu davranışlar aldatma sinyalleri ya da işte hayatındaki insanın onunla ilgili farklı düşüncelere sevk olduğu sinyaller olduğunu algılayıp toparlayabilir. Toparlamıyorsa, sizi umursamamaya devam ediyorsa ne yapacağız peki? Yani birkaç hafta geçti, aynı şekilde davranmaya devam ediyor. Peki yine bir konuşma anında ya aslında son zamanlarda işte bu aramızdaki bağın ben zayıfladığını düşünüyorum. Ya ne yaptığın önemli değil.
Ben sadece gerçeği bilmek istiyorum deyin ona. Biraz gülümseyerek, korkutmadan, sakin sakin. Yani kötü bir şey varsa bunun altında sana gününü gösteririm konuşması yapmıyoruz, tamam mı? Sakin bir şekilde konuşturmaya çalışıyoruz. Biraz gülümseyerek. Ya bir şeyler var. Ne olduğunun da pek bir önemi yok aslında benim için. Sadece ben gerçeği bilmek istiyorum. Ayrılmak mı istiyorsun? Bitirmek mi istiyorsun? Ben varım diyeceksiniz bu insana. Yani oradaki tepkileri yine önemli. Bakın, korkutmadan konuşturmaya çalışacağız. Korkutursanız yani zaman uzar ama bir şey değişmez. Yani zaman kaybetmeye gerek yok. Partnere işte ben gerçeği bilmek istiyorum dedik. İtiraf geldi ya da gelmedi. Ayrılmak istiyorsan tamam varım ben dedik. Bakalım tepkisine bir ve kişi burada yükselebilir yine size <laughs> yakalanmış gibi. Hani daha bitirmeye hazır değil. Öbür tarafı deniyor belki de. Yani o yüzden de farklı tepkiler gelebilir. Yine kurtarma çabası yoksa ilişkiyi biz orada artık gereğini yapmak durumundayız arkadaşlar. Hani yani net konuşmuyor. Ya hayatım şudur budur falan filan yapmıyor. Gerçeği söyle diyorsunuz. Gerçekten konuyu saptırıyor. Siz orada zaten umursanmayan taraf olarak duruyorsunuz. Umursamıyor sizi. Peki hani şimdi biz tabii neye tahammül ettiğimize çok dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Bir şeye tahammül ederken biz karşı tarafın aslında bize nasıl davranacağı ile ilgili veriler veriyoruz ona. Evet, sen beni umursamasan da ben burada durabilirim, duruyorum bak, bekliyorum bak, hayır. Bunu vermeyeceğiz biz. O yüzden de tepkimizi koyacağız ortaya. Evet, senin bu davranışların kusurlu davranışlar. Hani daha önceki konuşmada kusura bakma dedin ama ben artık kusura bakıyorum ve bu saatten sonra senin yüzünü görmek istemiyorum. Yüzüne de bakmak istemiyorum. Biraz sert yapacağız artık. Çünkü duymuyor bizi, umursamıyor bizi. Değersizleştirdikçe değersizleştiriyor. Ve aklın belli ki bende değil. Her neredeyse git orada ol. Yani senin için iyi bir ilişki böyle olabilir ama benim istediğim iyi ilişki bu değil. O yüzden ben burada duramıyorum artık diyoruz arkadaşlar. Ben yani gerçek bir şey yaşamak istiyorum ve o yüzden de kendi gerçeğime gidiyorum. Seni de kendi gerçeklerinle baş başa bırakıyorum diyeceğiz. Ve <laughs> tabii sonra gideceğiz, tamam mı? Yani çünkü bir hamle yaptık, iki hamle yaptık, umursamıyor. Ne gidiyor işte partner burada ne de gitmek istemediğini net bir şekilde söylüyor. Ya hayatım olur mu? Ben seninle işte şöyle düşünüyorum, yarınlara dair böyle düşünüyorum. Bana şu kadar bir zaman ver. Evet farkındayım, seni ihmal ettim gibi laflar çıkmıyorsa umursamıyor yani.
Artık kusura bakın arkadaşlar. O başta kusura bakma, kusura bakma dedi. Öteledi, öteledi sizi. Bir şekilde oradaki tatminini yaşamaya çalışıyor da olabilir. O yüzden ne yapacağız? Kusura bakacağız ve yüzüne bakmayacağız bu şahsın ve yollayacağız. Yani <laughs> artık çünkü yeterince tahammül etmiş oluyorsunuz. Fırsatlar veriyorsunuz, ışıklar yakıyorsunuz. Görmüyor. Görmeyeni ne yapacağız? Biz de görmeyeceğiz. Umursamayanı tabii ki biz de umursamayacağız. Onun bizi vurduğu yerden biz de onu vuracağız. Aklı başına gelir ya da gelmez. Yani böyle bir insanla ilişki yürütmek çok zor çünkü. O yüzden de ne dedim? Aklında başkası mı var, hayatında başkası mı var? Anlamak için birkaç hamle yapın dedim arkadaşlar. Ve lütfen hislerinize inanın, olur mu? Onları yok saymayın. Bir gözlemleyin, bir bakın ne yapacak bu davranışlarınızın ve söylemlerinizin ardından ona göre zaten siz de, ben inanıyorum size, gereğini yaparsınız. Evet, bugün de bu kadar olsun. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla. Benimle iletişim kurmak isterseniz Funda Yücel 06 Instagram hesabım üzerinden iletişim kurabiliriz. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.